Özellikle bunun üzerinde her danışma meclisi toplantısında duruyorum arkadaşlar. Çünkü bu bizim daha önce bitirmemiz gereken bir projeydi. Burada bir aslında bizden de kaynaklanan bir eksiklik değildi. Müteahhit yüklenici tarafından kaynaklanan bir eksiklikti ama özellikle de takip ediyorum çünkü sözümüzdü. Biz bunu iki bin yedi yılı genel seçimlerinde milletvekillerimizle birlikte Santa'ya çıktığımız zaman o suyun başlangıç noktasında vekilimizle beraber söz vermiştik. Fakat yüklenicilerin bırakmasıyla bu dördüncü şu anda yüklenici bu işe devam ediyor. Geçen ay size söylemiştim çünkü çok iyi hatırlıyorum. Üç tane deponun beş kilometrelik isale hattının kaldığını söylemiştim. Ama bugün Allah çok şükür bir kilometrelik bir kısmı, hatta bir kilometreden de düşük, ben bir kilometre olarak nitelendiriyorum. Ve son depomuz Çardaklı'daki elli tonluk bir depomuz kaldı. Allah izin verirse bunu da tamamlayacağız. Planladığımız gibi Haziran ayında Allah nasip ederse tüm köylerimize biz bu içme suyumuzu akıtacağız arkadaşlar. İnşallah burada yüzümüz kara çıkmayacak diyorum. Bildiğiniz üzere geçen ayda bir açıklama yapmıştık. Özellikle Santa Yanbolu grup yolunun yirmi iki kilometrelik kısmını, karayolları ağında olan kısmını bu yılki yatırım programına almıştık. Bunun müjdesini vermiştik. Belediye başkanımız da bunun takipçisi. Şu anda ihaleye çıkma aşamasındadır. Gerekli çalışmalar yapılıyor. Ödenek yirmi iki trilyondur. Aynı şekilde iki bin on üç yatırım programına alınan balıkçı barınağımız yine yirmi trilyon yaklaşık maliyetle alınmıştır. Bunlar çok güzel şeyler. Biz bunları sizin desteklerinizle beraber hak ettik, aldık. Tabii ki burada Sayın Bakanımız Erdoğan Bayraktar'ın, Bakan Yardımcımız Muhammed Balta'nın, vekillerimizin, il teşkilatımızın, belediyemizin, siz değerli üyelerimizin, siz değerli Arsin halkının destekleriyle biz bunları yaptık ve yapmaya devam edeceğiz inşallah. Benim tek isteğim şu, biz eleştirilebiliriz. Az önce de söylediğim gibi eksiklerimiz muhakkak ki vardır. Ama eksiklerimizi uygun bir şekilde bize bildirildiği takdirde biz bunu en kısa süre içerisinde eksikliğimizi anında tamamlarız. Bizim sevdamız hizmet sevdası arkadaşlar. Bizim Ahmet'le, Mehmet'le veya falan partiyle bir işimiz yok. Biz Allah rızası için bu işleri yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Bu bir fırsattır. Başbakanımızın önderliğinde büyük bir liderimiz var, dünya liderimiz var. Allah kendisinden razı olsun. O ayakta durdukça bizler ayakta duruyoruz. Bizler ayakta durdukça da ilçemize hizmetleri getirmeye devam ediyoruz.
Son olarak geçtiğimiz danışma ayında da söylediğim gibi bu danışmada tekrar siz değerli büyüklerime sesleniyorum. Çocuklarınızı, kardeşlerinizi ve etrafınızdaki gençleri partimizin gençlik kollarına dahil olmaları için teşvik etmenizi sizden istiyor, rica ediyorum.
Ayrıca belde başkanlarına da buradan sesleniyorum. En kısa sürede belde gençlik kolları başkanlarınızı belirleyiniz. Her ne kadar belde gençlik kolları başkanlarının atamaları tarafımızca uyumlu, tarafımızca da olsa da uyumlu çalışma olması için sizin önerileriniz bizim için önemlidir. Aksi halde teşkilat başkanıma yetkiyi verip belirlenen arkadaşların atamaları yapılacaktır. Hepinize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Mustafa Kemal Şahin Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Plaketi takdim etmek üzere İlçe Gençlik Kolları Başkanımız Sayın Osman Çelik Beyefendi'yi de kürsüye davet ediyorum.
Bizim bir endüstri meslek lisemiz yapılıyor biliyorsunuz. Allah Sayın Bakanımızdan, Erdoğan Bayraktar'dan razı olsun. Söz verdi, sözünü yerine getirdi. Biz takipçisi olduk. Orayı daha önce yapılacaktı, şu olacaktı, bu olacaktı. Geldi seçimden önce biz Sayın Bakanım, o zaman milletvekili adayı ama biz bakanım diye hitap ediyoruz. Ya dur diyor. Biz vallahi ağzından öyle çıkıyor diyorum. Ve kendisine verdiğimiz zaman listeyi dedi ki ver onu bana, ben orada söyleyeyim onu. Dedik. Ve sağ olsun orada sözünü verdi. Şu anda temeli atılıyor. Şu anda çalışma yapılıyor. İhalesi yapıldı. Ve bir sene içinde bitecek. Bu muydu müjde? Yok değil. E Anadolu Lisesi bitti. Bu ay içinde içine geçecekler. Peyzaja yapılıyor. İçindeki işte efendim ya geçin diyorum. Yok diyorlar. Eski kara tahta düzeni bitti. Ne olacak? Veya Fatih projesine göre diyorlar işte efendim o akıllı tahtaları koyuyoruz. O yüzden Sayın Vekilim, o yüzden diyorlar ki biraz daha bekle başkanım. Bir on gün sonra on gün içinde geçeriz. O eski düzenler bitti. Sayın Başbakanımız ilk geldiği zaman her okulda internet olacak, her evde internet bağlantılı yerler yapacağız, bilgisayarı yaygınlaştıracağız, yüzde üçlerden yüzde kırklara çıkacağız dediği zaman ben diyordum ki ya biraz desin ki ya mazotu şöyle ucuzlatacağız, şunu şöyle yapacağız, bunu böyle yapacağız. Ya buraya niye? Ama çağ o çağ, çağ o çağ. Ve Sayın Başbakanımızın verdiği o ufuk ölçüsünde bizler de çalışmalarımızı götürmeye devam ediyoruz. Ve inşallah oraya onlar geçecek. Oraya geçtiği zaman Anadolu Lisemizin yerine İmam Hatip Ortaokulu'nu alacağız. Bu şekilde konuştuk, İmam Hatip Ortaokulu'nu da oraya getireceğiz. Peki bu muydu müjde? O da değil. E, ilkokul bitiyor. İlkokul üçüncü kattan devam ediyor.
E, yanında bir İmam Hatip'in pansiyon kısmı vardı. Buranın bir dört yüz milyar parası vardı. Onunla ilgili keşif, keşfi bitmek üzere. E, yakında oranın da bir ihalesi yapılacak. E, bu da değil. E, başka bir okul yatırımı yok. Ama bizim Arsin Lisesi mecburen, Arsin Lisesi artık düz lise kalkıyor arkadaşlar. E, düz lise kalktığı için biz buraya yıllardır, ben dokuz senedir, on senedir söylerim. Ya buraya zamanında şu lise alınsaydı, şu lise olsaydı iyi olurdu. Çocuklar şu anda oradan çıkanların birçoğu, o liselerden çıkanların birçoğu ellerinde meslekleri olarak ve en son açıklanan e, rakamlarda, yani o liseden mezun olanlar yüzde iki nokta iki civarında işsizi var. O da belki kendisi istemiyor. Evet arkadaşlar, belki tahmin ettiniz. E, Milli Eğitim Bakanımızla görüştüm. Milli Eğitim Bakan Yardımcımızla görüştük. Sağ olsunlar bizim Sağlık Meslek Lisesi isteğimizi olumlu karşıladılar ve inşallah bu ay içinde de Sağlık Meslek Lisesi'nin kararı çıkmış olacak. Hayırlı olsun artık. Ben e, muhtarlarımız sevinçlidir çünkü e, Sayın Bakanımız sağ olsun bizleri kırmıyor. Dolayısıyla Trabzon'a, bölgeye elinden geldiği kadar parasal yardım olsun, diğer yardımlar olsun, her türlü yardımı yapıyor. Ben e, buradan Sayın Erdoğan Bayraktar Bakanıma bir kez daha teşekkür ediyorum ve sizlerden bir alkış istiyorum. Çünkü yani en son gönderdiği para ki bu sene Para Başkanım en son bu sene zannedersem iki veya üç sefer daha, yani toplam iki veya üç sefer para gelecek ve bunlarla beraber hizmetler yapılacak.
Hatırlattınız. Şimdi bu yılki köydes parası da Trabzon'un aldığı on beş trilyon yedi yüz elli milyar arkadaşlar. Tüm muhtarlarımıza hayırlı olsun. Henüz ilçe dağıtımları yapılmadı ama il geneline on beş trilyon yedi yüz elli geldi. Geçen ay size verdiğimiz her köy kırk milyarın haricindedir bu köy des parası. Allah nasip ederse bakanımızın bundan sonrası içinde bir müjdesi daha var bu şekilde. Ona da inşallah önümüzdeki danışma meclisinde hep beraber müjdesini veririz. Teşekkür ederim.
Mustafa Başkanım, ben kaçırdım orayı. Şimdi kırk verdik dedi köylere. Bu gelen kırktan fazla mıydı? Bu bir kırk kırk beş civarında daha gelecek.
Hemen hemen o civarda.
Ee, yirmi dört Nisan Çarşamba günü inşallah bu spor salonunda yaptığımız bir kondisyon merkezi ve e, judo ve karate salonunun açılışını ve özürlülerle ilgili olarak orada yine bir merkez açılıyor. Bir yıllık bir süre içinde bir proje kaymakamlıkla beraber yaptığımız. İnşallah onun açılışını hep beraber yapacağız. Bu arada geçen hafta imzaladığımız bir şeyle sahildeki dolgu alanımızda Arsin Spor'a bir sosyal tesis yeri verdik. Dolayısıyla kendileri de buraya bir yıllık bir süreleri var. Bir yıllık süre içinde Arsin Spor'a, Arsin'e yakışır bir kamp ve eğitim tesisini yapacaklardır. Onun da bilmeyenler, duymayanlar için müjdesini vereyim diyorum. Arsin'imize ve Arsin Spor'a, spor camiasına hayırlı olsun diyorum. Ee, Gençlik Kolları Osman Demir'imize bir pas attı. Dedi ki başkanım biz de Ayder'e gideceğiz. La o kadar uzağa gerek yok. Ha burada Uzungöl'de var dedim ama dinlemedi. Tamam o da kabulümüzdür diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.